Herkese merhaba dostlarım. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugün gerçekten size güzel bir maç daha paylaştım. Özellikle sonu çok değişik bitti. Son mermiyle adama son anda vurdum ve maçı kazandık. Keyifli bir maç oldu. Sizin de seyretmenizi istiyorum. Beğenirseniz beğen butonuna basmayı ve hala da abone değilseniz lütfen abone olmayı sakın unutmayın. Hepinizi şimdiden çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler diliyorum.
Aa, gel gel bir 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 bir.
Neredeler abi?
Şu taraftalar.
Marked a location.
Duvardan.
Allah'ım silah ver. Ya Rabbi silah ver.
Bu ne? Bot mu?
Aşağı mı indiler bunlar ya?
Aşağıda şeyde uzaktaki evlerin oraya indiler. Hangarlar falan, hangarlara gidecekler onlar. Bizi gördüler, o yüzden R yaptılar.
Allah Allah.
I got supplies.
Araba?
Sana mı? Sana mı geldi araba?
Aynen abi.
Buradan da bir ses aldım ama bot mu bilmiyorum.
Help!
Ya.
Aşağıdan araba alıp sana gelmişler.
Nasıl yapalım abi? Oynayalım mı?
Oynayacağız. Sağdan oynayacağız.
Geçiyorum o zaman hızlıca sağa doğru.
Burada adam var.
Oo, aşağıda 2-3 kişi var abi.
Bekle, beraber ateş ederiz. Gördüm adamı.
Marked a location. Help!
Yapma be.
Ben de bayıldım ya.
Ona vurdum. Seni bayıltana vurdum da düşmedi. Var mı kitin?
Var var. Her şeyim var.
Ben bir en soldan bir bakayım buna. Allah Allah. Ulan görmemiştir dedim de. Görmüş kerata. Bu adamlar niye bende görünmüyor? Bak bir daha.
Nereden bakıyor abi sana?
Tam köşeden bakıyor şurada.
Marked a location.
Gösterme uzaksın abi canını sık.
Aynen.
Arka gel.
Ananı avradım. <clears throat> Geri açılıyorum Mesut.
Abi sık kafana göre.
Bu VSS'i nereden sıktı?
Ben bayağı bir açalmaya çalışıyorum ya.
Geldi abi sağında değil mi? Çok iyisin be abi.
Aa, bunlar kaçtı.
Oğlum sen ne? Senin takımla benim takım.
<clears throat> İstiyorsan sal, bırak gitsin.
Marked a location.
Eksin abi koşuyorum sana. Var mı adam?
Yok artık temiz.
At fişeğe gelsin abi o zaman ya. Tepeye mi çıkıyorsun abi?
Marked a location.
Oradan açacağım fişeği. Adam
Adam
bot bot. Oğlum Holo ne kadar hızlı kayıyor lan. Ya da dur tam buradan atayım.
Orada değil mi?
böyle birazcık kasar gibi oldu abi.
MG var. MK var.
Yok abi ya. Kas gerek ne durumda?
Kaskelek bende. Ama iki temiz kaskelek var. Araç var mıydı? İyi kasıyor ha. Birileri geliyor sanki.
Ya nasıl çıkıyor?
Adam mı gördüm?
Marked a location.
Tepede mi?
Evet abi. Bir kişi gördüm de. Drop'a doğru geliyor.
Gördüm ben de. Buradan vurur muyum lan o herifi?
Drop'a gelirse ateş edeceğim. Geliyor.
Da drop tepe arkasında kalıyor. Ha yok. Ah be. Abi niye vurmuyor bu? Bir tanesi de sağda. Burası gelirse sıçtım.
Marked a location.
Ciddi misin?
Body'si var onun.
O kalın ağacın orada değil mi o?
Evet, beyaz ağacın orada. Drop'un yanındaki beyaz ağaç. Abi sağ üstün gelmiş. Geçmiş olsun.
Hmm. Kaskını aldım onun. Sağdakinin.
Sis açıyor. Abi ben soldan oynuyorum.
Oo, benim önüm dolu.
Bu tarafa gel abi, bu tarafa. Aşağıdan şu tepe karşıdan. Koşayım mı sana?
Hoş tabii. Sağ arkada gelmiş. Oo, sıçtım.
Abi senin bana doğru koşman lazım.
İmkansız.
Marked a location.
Ah, imkansız imkansız. Baydım, önlerimde şey var da. Zor. Sağ arkada gelmiş.
Sağ arkana koşuyorum da şu ibne beni bir rahat bırak.
Bak bu taraf.
Marked a location.
Rahat bırak.
Bak
Ana buraya drop düşmüş.
Marked a location.
benim bu tarafa dikkat et ha. Mesut.
Drop bir çekeyim de abi. Kaskı yeleğe. Peki. Nereye baydın abi?
Şurası baygın. Bir tanesi baygın.
Marked a location.
Dur şimdi.
Sen git sen git.
Ben drop'u bir alayım.
Sen drop'a al.
Çay.
Rahat rahat drop'unu al. <laughs> Kaç kişi var? 14 kişi. Önümde 3 kişi var. Orada 2 kişi var. 5. 9 kişi nerede anasını satayım?
Maşallah.
Şurada da 2 kişi vardı.
Abi bunların aracı var ya.
Bak çok açıksın. Öyle yaparsan kendi hayatınla oynarsın.
Yok. O kadar açık değilim. Hemen buraya kaçabilirim.
Oha.
Bu da şeyde. Benim var da o adamları göremiyorum ben.
Şeydeymiş anasını satayım.
O ağacın yanındalar onlara. Dur. Bak o sağda da bir.
Oo, AVM'yi çekmişiz. Yakışır. Şimdi.
Bekle sabit kal. Şimdi.
Adam sol yaptı ya. Son anda sol yaptı ya. Araç mıydı la o? Evet araç. Aşağı ev.
Sağda
Nerede?
Marked a location.
Sıkma sıkma. Biraz daha git uca.
Şeyde mi?
Yok abi. Yamaçtan geliyordu. Nerede kaldı o?
Orada orada. Aa, orada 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 sağda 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 bak.
Marked a location.
La traktörün orada. La traktörün orada.
Gördüm gördüm.
Ön taraf sıkıyor. Ön taraf sıkıyor. Çık oradan çık.
Ne var la, ne var la, ne var la? Bir adamlar lan.
Biraz daha alta sık. Çok üstte sıkıyorsun. Biraz aç.
Harca gitsin mermileri ya. Buradayım la. La buradayım burada.
Düşer alana. Sprey attı. Sağın geldi, sağın geldi. Biraz daha sola.
Abi canım yok. Kitleyim.
Bomba geldi, bomba.
Molotov.
Yok, molotof attı. Baygın. Çok iyi.
Bitti bitti.
Chat.
Arka taraf aldı.
Flick shot'ı gördün mü chat?
Aa, bekle bekle.
Ağaçta abi.
Sakin ol, sakin ol.
Hangi ağaç? Önümüzdeki ağaç mı? Arka ağaç mı?
Şu ağaç abi.
Marked a location.
Alana gitmeniz lazım.
Onu alırsak gideriz.
Alana gideriz de şunlardan bir şey alayım. 40 saniyemiz var ya.
Help!
What?
What is...
Motherfucker.
Ha işte bak kafana böyle yersin.
Cover mısın?
Adam çok açıkta ya. Kavrum kavrum gel abi.
Abi çıkmanız lazım.
Bende hiç kit yok. Şunlardan kit mit bir şeyler almamız lazım.
Bende de 10 tane sargı var.
Sağdan altta. Bende de 10 tane sarı var.
Git al git al, adam gitti.
Bu adamda da yok.
<clears throat> Eyvallah Gökhan'ım, sağ olasın. Teşekkür ederim.
Vallahi bunda da yok.
Öyle gitme, öyle gitme.
Vallahi bu adamlara bir şekilde alttan. Aa bak. Bu da yedi.
Öldüm Mesut abi.
Ben öldüm.
Öyle koş, öyle koş, direkt koş.
Baygın çekeyim.
Bak kask.
Ay. Koş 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 koş.
Ha öldü. Gel abi.
Adam karşımda bana bakıyor.
Şurası alan ol.
Adam seni havada indirdi, havada.
Oh my god. Vurdum ama. <clears throat> Abi kitsizlik çok kötü bir şey ya.
Sesin var mı abi?
Sisim mi?
Alamaz. Alamaz, alamaz.
Seni alamam, seni alamam. Sen çok zor.
Oyna o zaman kendi kafana göre. <laughs> Kit de yok abi.
Bunu bas.
Benim bandajlar duruyor, haberin olsun. 10 tane AVM mermisi var hemen hemen.
3. Ben öldüm. Neredesiniz?
Bak biraz daha öyle dur. Ha, birisi ağacın altına indi.
Kaskı yok.
Ağacın tam orada bak, gördün mü?
Gördüm.
Onu direkt alırsın ha. M24'e. Vurdun.
Vurdum.
Kaskı yok. Adamın kaskı yok.
Baygın.
Çok iyisin. Koş Mesut abinin oraya doğru AVM'yi çek.
Yok. 15 saniye var. Alana koşması lazım.
Yok mu?
Ay ananı. Aha! Ulan son mermi headshot gitti. <laughs> Çok iyiydi.
Tamam.
Helal ya. Güzeldi.